Evet gençler merhabalar. Birey ve toplum konusuna birlikte bir bakalım. İnsandan insana giden yol dedik. Şimdi iletişim e, çok sık kullandığımız bir kelime. Günlük hayatımızda e, bu iletişimi gerçekleştirmeden aslında sosyal bir hayatımızın olmayacağı gibi bir gerçek var. Peki iletişim nedir? Bir bakalım arkadaşlar. Duygu, düşünce ve bilgilerin akla gelebilecek her türlü yolla aktarılmasıdır. Yani ben bunu yaparken bir fikrimi mesela şu an sizinle e, bilgilerimi paylaşıyorum. Birlikte online dersimizi yapıyoruz. Ben bunu size bir e-posta göndererek de ulaştırabilirim. Bu bir iletişimdir. Ben sizi ararsam bu bir iletişimdir. Sınıfa girdiğimizde karşı karşıya böyle siz sıralarınızda oturup ben tahtanın önüne geçip dersimize başladığınız zaman yüz yüze yapılıyordur. Bu bir iletişimdir. Yani iletişimin tek bir yol ve tek bir kanalla yapılması zorunluluğu gibi bir şey yok arkadaşlar. Birçok farklı şekilde yapılabilir. Zaten tanıma dikkat ederseniz her türlü yolla diyoruz değil mi? Yani bunun için ille sözlü olacak, ille yazılı bir iletişim türü olacak gibi bir sınırlama ya da bir zorlama yok arkadaşlar. Peki bu iletişimin evet dediğim gibi tek bir kanalla yapılması gibi bir zorunluluk yok. Fakat tabii ki de bazı unsurları var. Olmazsa olmaz unsurları var. Bunlara bir bakalım arkadaşlar. Mesela gönderici, alıcı, mesaj, kanal ve dönüt şeklinde. İlk olarak göndericiye bakalım. Gönderici ismimiz Aslı olsun. Tabii ki de bir alıcıya ihtiyacım var. Merve dedik. Peki Aslı'nın Merve'ye göndereceği mesaj burada çok önemli. Burada bir e, iletişimin işte asıl kilit noktası bu arkadaşlar. Aslı Merve'ye gönderici alıcıya mesaj olarak şunu iletir. Nasılsın Merve? Basit bir örnek. Peki bunu hangi kanalla yapıyor? Söz kanalıyla yapıyor, değil mi? Bunu sözlü bir şekilde yapmış. Yani şurası değişebilir mi hocam? Pekala değişebilir arkadaşlar. Bunu yazılı şekilde de yapabilirdi, değil mi? Sözsüz şekilde de yapabilirdi, değil mi? Yani hani bir şekilde e, verilmek istenen mesajın iletileceği bir kanala ihtiyacım var. İlle de sözlü olması zorunlu değil arkadaşlar. Burada sözlü şekilde yapılmış. Peki dönüt. Dönüt bizim için önemlidir. Aslında evet bu da çok yaygın kullandığımız bir kelimedir. Dönüt nedir arkadaşlar? Şimdi mesaj nasılsın Merve? Gönderici alıcıya bu mesajı ulaştırdı. Söz kanalıyla bu mesajı alan alıcı göndericiye mesajın cevabını iletecek değil mi? Benim mesajım neydi? Nasılsın Merve? Aslı Merve'ye bunu gönderiyordu. Cevap olarak, dönüt olarak ise alıcımdan göndericime bir dönüt vereceğim. İşte o da iyiyim Aslı diyecek. Yani bu çok çeşitlendirilebilecek bir örnek arkadaşlar. Basit bir örnek şu an için. Ee, ama bu iletişimin unsurları bizim için çok önemli. Lütfen unutmayın. Peki iletişim.
Ee, bunun üzerinde konuşmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar iletişimde en az iki kişi olacak. En az iki kişi olmalı. Kişiler birbirlerini fark etmeli. Evet, bu doğru. Birbirlerinin farkında olmalılar. Birbirinin farkında olmadan aynı yerde bulunan insanların birbirlerine bakmaları e, ya da işte iletişim haline geçmeleri, konuşmaları mümkün olmayacağı için isterseniz arkadaşlar bulunduğunuz ortamda iki bin kişi olsun. Fark edilmediğiniz müddetçe o bir iletişim değil. Muhakkak suretle fark eden ve fark edilen durumunda olmanız gerekiyor. En az iki kişi olacak. Bu iki kişi değil. En az iki kişi. Yani iki olabilir, beş, yirmi, otuz, altmış, seksen, yüz hiç fark etmez. En az iki kişi olacak arkadaşlar. Muhakkak fark edeceksiniz karşınızdaki kişi ya da kişileri ve fark edileceksiniz. İşte bunlar iletişimin unsurları. Mutlaka iletilecek bir mesaja ihtiyacım var. Tabii ki de iletişim bu demek arkadaşlar. Peki iletişimin çeşitleri. Sözlü, yazılı ve sözsüz dedik. Şimdi sözlü iletişim söz ile, yani çok da bunu açmaya, detayına inmeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Konuşmak. Yazılı iletişim arkadaşlar buna mektup vesaire de diyebiliriz ama daha böyle hani teknoloji devrindeyiz. Bugünlerden, bugünümüzden bir örnek verirsek e-posta göndermek, değil mi? E-mail göndermek. Bu nedir? Bir yazılı iletişimdir. Peki sözsüz iletişim nedir arkadaşlar? Beden dilini kullanmak. Peki beden dili deyince akla jest ve mimikler gelir. Çok duyduğumuz, çok da aslında bu şu an için e, evet derste de konuştuk ama hala karıştıran ya da unutan varsa jest ve mimiğin anlamını bilmesen bile emin ol çok iyi kullanıyorsun, çok iyi yapıyorsun. Arkadaşlar e, olmazsa olmaz tabii ki de beden dilinin, vücut dilinin unsurlarıdır jest ve mimik. Hemen devam etmeden o zaman şu jest ve mimik kavramlarının anlamlarına bir bakalım beraber. Arkadaşlar jest herhangi bir şeyi açıklamak için el, kol ve baş ile yapılan hareketler. Lütfen bunu mimik ile karıştırmayın. Mimiğe bir bakalım. Duygu ve düşüncenin kaş, göz, ağız, yüz. Yani kaş, göz, işte ağız, yüz. Ağız, yüz hareketleri varsa arkadaşlar mimik. Ama el kol hareketleri kullanıyorsam işte bazı insanlar, bazı konuşmacılar vardır ya mesela konuşma yaparken sürekli ellerini böyle kaldırırlar, indirirler, ederler. İşte bunların hepsi jest. Yani beden dili. Yani arkadaşlar bu jest ve mimiği kullanırken ben bir söz kullanıyor muyum? Hayır. Ya da bunları yaparken bir yazıya geçiyor muyum? Hayır. Dolayısıyla jest ve mimik gibi sadece bunlarla sınırlı değil. Birçok hareketimiz arkadaşlar neye dahil olmuş oldu? Sözsüz iletişime. O zaman iletişimin üç tane çeşidi varmış. Sözlü konuşuyormuşuz. Yazılı, e-mail gönderiyormuşuz. Sadece bir örnek. Tek bunlar değil tabii ki de. Başka beden dilini kullanıyormuşuz. Yani Sözsüz iletişim. Peki etkin bir iletişim için işte şuradan arkadaşlar sorular gördüğünüzü biliyorum. Hangisi işte etkin bir iletişimin unsurlarından ya da işte özelliklerinden biri değildir. Ya da işte ben dilidir, sen dilidir. Bunlardan e, muhakkak suretle karşınıza sorular çıkacaktır. Bakalım. Arkadaşlar mesaj anlaşılır, kısa ve net olacak. Çok da yormayacak karşımızdaki insanı. Bazı insanlar konuşur, etkili güzel konuşur ama konuyu o kadar çok çarptırır, o kadar çok dağıtır ki bir yerden sonra dikkatimiz ve konsantrasyonumuz haliyle bozulacaktır. İyi bir dinleyici olmamız lazım. Göz temasını mutlaka kurmamız lazım. Bunu sınıfta da uzun uzun konuştuğumuzu hatırlıyorum. E, göz teması kurulması gerçekten çok önemli. Ne olursa olsun karşınızdaki insanın e, yani bir insan konuşurken ona bakmadığınız zaman, göz teması kurmadığınız zaman o insan kendisinin dikkate alınmadığı hissiyatına kapılır. Öyle hisseder, öyle düşünür. Bu gerekli bir şeydir arkadaşlar. Lütfen e, iletişim halinde olduğumuz annemiz, babamız, arkadaşımız hiç fark etmez. Kardeşimiz hiç hiç önemli değil. Kiminle bir iletişim kuruyorsak kuralım. Mutlaka göz temasına dikkat edelim. Gülümseyen bir ifade olmalı. Tabii ki de sert bir mizaçla, sert bir ifadeyle yaklaşmamamız gerekiyor. Olumlu ve olumsuz iletişim. Empati kurmak, empatinin ne olduğunu biliyoruz değil mi? Kendimizi karşımızdaki kişinin yerine koymak. Dilimizi doğru kullanmak, gülümsemek, ben dilini kullanmak, birazdan bahsedeceğim ondan. Karşı tarafı etkin dinlemek. Peki olumsuz iletişim dersem ön yargılı olmak, peşin hüküm vermek çok tehlikeli bir şey. Argo sözcükler kullanmak, karşı tarafı küçümsemek, aşağılamak ve sen dilini kullanmak. Hocam ben olumlu iletişimin ne şekilde olması gerektiğini, olumsuz iletişimin zaten ne şekilde olması gerektiğini biliyorum. Ben sadece şu ben dili ve sen dilini çok anlamadım diyorsan hemen bakalım. Ben dili ve sen dili. Bunu tanım olarak değil de bir örnek olarak verdim arkadaşlar. Ben dilini kullanıyorsam e, derslerine çalışmayan bir kardeşim için şu cümleyi kullanırım. Derslerine çalışmaman beni çok üzüyor. Tamam, problem yok. Aynı durumda sen dilini kullanıyorsam derslerine çalışmayan kardeşim için şu cümleyi kurarım. Her zaman tembellik ediyorsun. Şimdi fark çok net arkadaşlar. Birinde gerçekten burada aslında en büyük fark üslup, yani yaklaşım çok önemli. Birinde sen direkt yargılama, değil mi? Direkt hakaret gibi kırıcı bir ifade var. Ama ben diline bakıyorum, yani derslerine çalışmıyorsun, bu durum beni üzüyor gibi. Hani daha yumuşak, daha ılımlı, daha sakin. İşte ben dili ve sen dili bizim için çok önemli arkadaşlar. Şimdi burayı da geçtiğimize göre çatışma ve uzlaşma kavramlarının anlamlarından devam edelim.
Evet, çatışma, iletişimsizlik durumlarında ortaya çıkan gerginlik illaki hepimiz yaşıyoruz. Uzlaşma ise bu çatışmanın sona ermesi. Peki etkin bir dinleyici nasıl olacaktı? Göz teması kuracak. Benzerini az önce konuştuk zaten, hızlı geçeceğim o yüzden. Not alarak dinler, bu çok önemli arkadaşlar. Konuşmacının sözünü kesmez. Evet, bu yapıldığı zaman bayağı bir sinirlendirebiliyor insanı. Tam böyle ne güzel tane tane konuşuyorsun, pat araya biri hemen dahil oluyor. Söz istemek, parmak kaldırmak, müsaade istemek, bir göz teması kurmak, bunlar önemli şeyler. Pat diye söze dalmamak gerekiyor. Yargılamadan dinler ve jest, mimik kullanır. Jest ve mimiğin ne olduğunu zaten az önce konuşmuştuk. Peki, hızlı iletişim, güçlü toplum demişiz. Arkadaşlar, bilgi aktarımında medyanın etkisi çok büyük. Tabii ki bu neye bağlı? Teknolojik gelişmelere bağlı. Eskiden bunu söyleyebilir miydik çok önceki dönemler için? Hayır. Medyatik güç çok da aktif değildi. Fakat şu an biz teknolojik çağdayız ve medyanın gücünü, basın gücünü hiçbir şekilde hafife alamayız. Peki hemen bakalım şöyle bir hangi alanlarda medya gücünü kullanıyoruz? Televizyonlar, radyo, gazete, dergi, akıllı telefon, kitap, bütün bunlar arkadaşlar medya unsuru değil mi? Bunların hepsini de zaten kullanıyoruz. İletişim için sosyal medya kullanmıyor muyuz? Ya da iletişim için bir radyo dinlemiyor muyuz? Yani evet, bu tam olarak bir iletişim olmaz aslında. Çünkü iki taraflı değildir. Ama mutlaka ve mutlaka güçlü bir toplum için, gelişmek için arkadaşlar teknolojik bu medya unsurlarına çok defa günlük hayatımızda başvuruyoruz. Hatta bir nevi hayatımızın parçası oldu. Medya araçlarının toplumsal hayata etkileri nasıl olur peki? Bilgiler daha hızlı yayılır mı arkadaşlar? Evet. Eşya hizmetlerinin satışını kolaylaştırır mı? Evet. Eşyalar, hizmetler, bilgiler çok kolay bir şekilde aktarılabilir artık. Farklı kültürlerin etkileşmesine, etkilenmesine sebep olabilir, yol açabilir. Güzel bir şeydir aslında bu. Örnek veriyorum. Amerika'daki bir birey ile e, ne diyelim Uzak Doğu'daki bir birey çok rahat bir şekilde iletişime geçebiliyor. Farklı kültürler var, milli bayramlar, dini bayramlar. Hani bunların hepsini düşündüğümüz zaman bir gerçekten kuvvetli iletişim ağı sağlanmış oluyor arkadaşlar. Farklı kültürlerin etkileşime girmesi ne katkı sağlayacak? Peki hocam bu hızlı iletişim, güçlü toplum dedik. Bilgi aktarımındaki medya etkilerinden bahsettik ama bu medya unsurlarını denetleme yok mu hiç? Yani bunlar kafalarına göre her şeyi yapabilir, söyleyebilir, kullanabilir mi? Hayır arkadaşlar. Radyo ve televizyon üst kurulu var biliyorsunuz. RTÜK olarak adlandırıyoruz.
RTÜK ne iş yapar arkadaşlar? RTÜK üzerinde biraz durun bence. Sorularınızı da göreceksiniz ki sadece soruda görmek maksadıyla da değil ama muhakkak RTÜK hakkında bilginiz olsun. Radyo, televizyon faaliyetlerini düzenlemek ve denetlemekle görevli. Yani bu örnek veriyorum bir televizyon kanalıysa hangi yayını yapıyor? İşte bu yayın atıyorum örnek veriyorum bir sınırlama yoksa her yaş grubu için uygun mu? İçerisinde argo, küfür ya da işte istismara yol açabilecek herhangi bir görsel sahne, görüntü ya da bir söylem, bir ifade, telaffuz, iletişim, diyalog var mı? Bunlar çok önemli arkadaşlar. İşte bunları denetleyen, bunlar üzerinde hem özellikle televizyonlarda ve radyolarda etki alanına sahip olan RTÜK, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu diyoruz. Evet, bir de genel ağ üzerinde duralım. Yani internet arkadaşlar. Genel ağ demek internet demek. İnternet aslında çok geniş bir yelpaze. İnternet konusunda bence şöyle hani ikiye bölünebiliriz. Bir tarafı gerçekten olumlu yönleri, artıları, diğer tarafı ise olumsuz, eksi yönlerini barındıran bir platform diye düşünüyorum. Arkadaşlar genel ağ yani internet. Olumlu yönleri evet buraya yazmadık. Bir sıralayalım sözlü olarak. Bilgiye ulaşmam kolaylaşıyor. İletişim kurmam kolaylaşıyor. Gündemden, haberlerden, dünyada olup bitenlerden haberdar olabiliyorum. Her türlü araştırmamı kolay bir şekilde yapabiliyorum, değil mi? Masrafsız, ucuz ve çok pratik, hızlı bir şekilde istediğim kütüphaneye, istediğim müzeye ya da istediğim bölgenin görüntülerine ulaşabiliyorum. Bir tarih araştırması yapıyorsam mesela kalkıp şu anda Çatalhöyük'e gidemem ben. Mesela şu anki koşulları düşün. E, şu virüs e, pandemi sürecinde biliyorsunuz. Kalkıp e hadi benim bir araştırmam var ama gitmem lazım. E, gidemiyorum. Ne yapacağım? Hemen sanal müzeyi açacağım. Değil mi? Oradan Cumhuriyet Müzesi'ne mi gitmek istiyorsun? Ee, yoksa Konya'daki bir arkeoloji müzesini mi incelemek istiyorsun? Arkadaşlar internet sayesinde birçok şey elimizin altında aslında. Gerçekten büyük bir nimet. Fakat olumlu yönleri var evet. Olumsuz yönleri de var. Şimdi bu e hocam olumlu mu olumsuz mu o zaman? Yani bu internet yararlı bir şey mi zararlı bir şey mi? İşte bu tamamıyla sende bitiyor. Kullanım dozuna göre, kullanım amacına göre, kullanım şekline göre değişecek arkadaşlar. Özellikle doz ve amaç bizim için çok önemli. Hangi amaçla kullanıyorsan internetin yararlı ya da zararlı olmasını o doğrultuda kendine e, çekersin. Ya da Hangi dozda kullanıyorsan. Yani ödev ya da bir araştırma, bir e, iş için, bir araştırma için değil de keyfi olarak, yani günün hemen hemen e, şu süreçten bahsedelim, yine örnek verelim. Tamamına yakınını internette geçiriyorsan evet, bu senin için çok büyük bir zarar. E hocam araştırmamı yaptım ben internetten, ödevimi yaptım, tamam onları saymam. Oyun oynamak istedim, tamam, bunun için belli bir sınırlama dahilinde. Ailenizin, e, tabii ki de anne babalarınızın verdiği süre dahilinde güzel bir şekilde oyununuzu oynarsınız. O problem değil arkadaşlar ama zamanınızın tamamını burada geçirmek ciddi anlamda zarar sizin için. Peki o zaman şuradan olumsuz yönlerinin en temellerine bakalım. Yüz yüze iletişim azalır. Çünkü artık her şey sosyal platforma döndü. Mesaj atıyorsun, tık işte görüntülü konuşma falan, ses kaydı atma, sesli mesaj derken yüz yüze eğitim ve yüz yüze iletişim azalmış oluyor. Ama aslında şu süreçte bizim için güzel mi internet? Çok güzel arkadaşlar. Çünkü eğer bu kadar hızlı gelişmiş bir internet ağımız olmasaydı ne yapamayacaktık? Ee, bu derslerimizi bu şekilde belki de sürdüremeyecektik. Ee, biliyorsunuz. Bu açıdan da bakmak lazım. Arkadaşlık ilişkileri zarar görür tabii ki de. Dilde ve kültürde yozlaşma yaşanır. Bu çok önemli ve üzücü arkadaşlar. Lütfen e, geleceğin nesli olarak, geleceğin avukatları, öğretmenleri, hakimleri, savcıları, polisleri olarak, mühendisleri, pilotları olarak ne olursanız olun, hangi meslekte olursanız olun, dilinize ve kültürünüze sahip çıkın. Siz bu milletin evladısınız, siz bu dilin etrafındasınız. Türkçemize lütfen sahip çıkın. Türkçemizi düzgün kullanın. Kültürümüzün yaşamasına e, elinizden gelen tüm katkıyı sarf edin arkadaşlar. İşte bu genel ağ zararlarından biri de maalesef dilimizdeki yozlaşmayı artırması, kültürümüzü yok etmeye, sürüklemeye çalışması ama biliyoruz ki sizler bunları